Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. yirmi altı Ocak Perşembe Kocaeli adreslerine vereceğim. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğen basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beğen basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da, beğen basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğen bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar yarın Kocaeli'de gün üzerinde dokuz koşuluk bir program vardır. Saat beşi çeyrek geçe birinci koşuyla birinci altılayan, saat yedide dördüncü koşuyla ikinci altılayan başlar. Biz birinci koşuyla başlayalım arkadaşlar. Saat beşi çeyrek geçe birinci koşuyla birinci altılayan başlar. Handikap on beş, üç yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kum. Arkadaşlar buraya yatıp üç numara Çavdarlı Görkem Ölçek'le. Daha sonra dört numara Fly is Power diyeceğim Akın Sözen'le. Arkadaşlar üç, dört orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir gün arkadaşlarımıza bir safkandan önce takip atımı olan altı numara Artenzi diyeceğim Gökhan Bektaş'la. üç, dört orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir oynayan arkadaşlarımız altı Martenzit'i Gökhan Göç Bektaş'la değerlendirebilir. Arkadaşlar burada bir numara Gel Oğlum var. Kalite bir safkandır. Yalnız yüz on sekiz gün arası var. Bu iki numara Alucard da takip atımdır. Ben takip atımda sadece bir altı numara Martenzit'i seviyorum arkadaşlar. Arzu sizindir. Diğer arkadaşlarımız bir numara Gel Oğlum ve iki numarayı da değerlendirebilir. Yalnız şablonumuzda üç safkan olacak arkadaşlar. üç, dört, altı. Saat altıya çeyrek kala ikinci koşu. Birinci altılayan ikinci ayağıdır. Şartlı beş. üç yaşlı İngilizler bin beş yüz metre kum. Arkadaşlar ben burada özellikle iki safkan arasında gittim geldim. Yani bir olmasa diğer bak olarak önerecektim. Bu üç numara Sibir Cat var. Uğur Levent'le Aprantis'e pek vermiyorum arkadaşlar. Kocaeli'de koşmuş oldu. Yanlışım yoksa beş yarışını üçünü mü kazandı arkadaşlar? Bir bakalım da yanlış bakmazsam. Evet arkadaşlar. Kocaeli'de beş yarışın üçünü kazanmış. Daha sonra İzmir'de ikinci olmuş. İstanbul'a götürmüşler. Pek bir başarı sağlayamamış. Karataş binmiş.
Alternatif bankodur arkadaşlar. üç numara Springhead Uğur Levent'le alternatif bankodur. Rakip isteyenler bir numara Ardi'yi Mahmut Turan'la değerlendirsin. üç alternatif bankomuzdur. Rakip bir. Saat altı buçukta üçüncü koşu. Birinci atlayan üçüncü ayağıdır. Kısa vade altı. dört yaşlı Araplar. bin dört yüz metre kum. Arkadaşlar burada da iki at arasında gittim. Geldim. Bir numara Dünyarzade var arkadaşlar. Bundan on dört gün evvelki yarışı çok beğendim. Ve üç numara Halim Ağa var. Özcan Yıldırım bindi. Arkadaşlar burada üç alternatif bankomuzdur. Rakip bir diyelim arkadaşlar. Birinci atlayan üzerinde yani sizlere önereceğim net bir bankom yok arkadaşlar. üç Halim Ağa alternatif bankomuzdur. Rakip bir numara Dündarzade. Saat yedide dördüncü koşu. İkinci atlayan başlar. Birinci atlayan dördüncü ayağıdır. Handikap on yedi. dört yukarı İngilizler. bin dokuz yüz metre kum. Arkadaşlar buraya gelsin iki numara Chicks Life Furkan Karakurt'la. Daha sonra bir numara Likaki Uğur Levent'le. Bu Apradi kardeşim arkadaşlar. Bu yeğenimiz yarın şanslı taylara biniyor da sonu hayır ola. Daha sonra on numara Son of the King Ayhan Kurşun'la. sekiz numara Asil Yürek Görkem Özçelik'le. altı numara Tarma Tebebi Eşman Çidik'le. beş aylık arası, arası var, takip attım arkadaşlar. dört numara Bartu Efe Selim İpek'le. on bir numara Bir Maylak Erhan Abdullah. Arkadaşlar iki, bir, on, sekiz, altı, dört, on bir orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir ünlü arkadaşlarımız. Hemen kendi şablonumla kapatacağım arkadaşlar. yedi numara King of the Night Tolga Yıldız'la. üç numara Parion Saadettin Poyraz'la. dokuz numara Melbourne Kadir Tokaçoğlu'la ve son olarak beş numara Komite diyeceğim Akın Sözer'le. Arkadaşlar iki, bir, şu iki, bir, on, sekiz, altı, dört, on bir orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterli. Bir ünlü arkadaşlarımız yedi, üç, dokuz, beş yani harç yaparak rahat bir yarış izleyebilir.
Saat yedi buçukta beşinci koşu. Birinci altılayan beşinci ayağıdır. Maiden dişi üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum. Arkadaşlar inşallah burada da size iki safkan önereceğim. İnşallah iki safkanla geçeriz. İlk atım bir numara Agnes diyeceğim. Ali Kaçmaz'la. Ben rakip olarak altı numara İpek Yere diyeceğim. Turgay Alıcı'yla. bir, altı. Arkadaşlar bir oynayan arkadaşlarımız yan bir oynayan arkadaşlarımız yedi değerlendirebilir, onu değerlendirebilir, sekizi değerlendirebilir, dokuzu değerlendirebilir. Bizim şablonumuzda bir altıdır. Yani bir oynayan arkadaşlarımız yedi, sekiz, dokuz, onu da değerlendirebilir. Onu da sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Saat sekizde altıncı koşu, birinci altılayan son ayağıdır. Kısa altı, dört yukarı İngilizler, bin dört yüz metre kum. Arkadaşlar dört numara Hak'la yarın ilk yanlışım yoksa ilk kez Kocaeli pistine çıkacak. Pisti yadırgamasa çıktığı gibi bitebilir. dört numara Hak'la alternatif bankodur. dört numara Hak'la ayan kurşunla. Bir çizgi çekelim. Bir oynayan arkadaşımız beş numara Lord of Yıldızer Akın Sözen'le. bir numara Akıncı Mehmet Kaya'yla. Ben sizlere bundan hemen hemen bir ay evvel önerdiğim, banko olarak önerdiğim üç numara Erdmen diyeceğim Erhan Aktur'la. O zaman beşinci olmuştu arkadaşlar. Bu koşuda ben size banko olarak önerdim. beşinci oldu. Kadir Tokaçoğlu biniyordu. Sürprizde önermişim banko olarak. beşinci oldu. dört alternatif bankomuzdur. Rakip beş, bir, üç. Saat sekiz buçukta yedinci koşu. Kısa vade altı. dört yukarı Araplar bin sekiz yüz metre kum. Arkadaşlar burada altı numara Kızılcapınar Kadir Tokaçoğlu'la alternatif bankodur. altı numara Kızılcapınar Kadir Tokaçoğlu'la alternatif bankomuzdur. Güvenmeyen arkadaşımıza altı safkanda önereceğim arkadaşlar. iki numara Esli geçti Akın Sözen'le. bir numara Balmelda çıktı bitirebilir Saadettin Poyraz'la. dört numara Gurbet Ateşi Mehmet Kaya'yla. Arkadaşlar iki, dört ve sekiz gizli ekürüdür arkadaşlar. Aynı ekürün taylardır. Ya da ekür koş, koşturmuyor arkadaşlar. Tay yiğitlerindir. iki, dört, sekiz.
Daha sonra dört numara Gurbet Ateşi Mehmet Kaya'yla, sekiz numara Miray Kız Erhan Abdullah ve Kurtaran Tay olan dokuz numara üç Güzel diyeceğim arkadaşlar. altı Kızılcapınar Kadir Tokaşoğlu alternatif bakımıdır. Rakip iki, bir, dört, sekiz, dokuz numara arkadaşlar. Saat dokuzda sekizinci koşu. Handikap on dört. dört yukarı İngilizler bin iki yüz metre kum. Arkadaşlar beş numara Siyasra Gökhan Bektaş'la alternatif bankodur. beş numara Siyasra Gökhan Bektaş'la alternatif bankodur. Arkadaşlar burası zor bir koşudur. Handikap on dört dişi Siyasra takip atımdır. Alternatif bankodur. Bir çizgi çekelim. Güvenmeyen arkadaşlarımız altı numara Turit Akın Sözen'le, iki numara Buşfayır Kürşat Yılmaz'la, bir numara Kuyun Ayça Burak Çığla'yla ve yedi numara Alkılıç diyeceğim Yunus Emre Yüksel'le. beş alternatif bakımızdır. Rakip altı, iki, bir, yedi. Arkadaşlar yani buranın hakkı kapatmaktır. Onu size paylaşacağım arkadaşlar. Buranın hakkı harçlık bir yarıştır arkadaşlar. Şu bu sekiz Mayıs Dikeç Süntay'dı. Ben sizlere devamlı öneriyordum. E, şey yapamıyorum arkadaşlar. Öneremiyorum. Saat dokuz buçukta dokuzuncu koşu. İkinci atılgan son ayağıdır. Maiden. üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum. Arkadaşlar ben ikinci atılgan üzerinde kurgumu sona getirdim. sekiz numara Patrika. Bu tay Bursa'dan İstanbul'a geldi arkadaşlar. Normal şartlarda bu tayın meydanda şimdiye kadar çoktan çıkması lazım arkadaşlar. Ben sekiz numara Patrika diyeceğim. Ayak kurşuna banko diyeceğim arkadaşlar. sekiz numara Patrika ayak kurşuna banko diyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ben koca üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Umut ederim başarılı oluruz. Umut ederim faydalı oluruz. Her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tuttuğunuz atlar üzerine yapılan kurgulardır. Bizlerden atlamaya çalışın. Ben dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.